Merhaba arkadaşlar, Survivor Allstar 2024'te ilk finalist belli oldu. Dominik'teki son oyun oynanacak ve ikinci finalist de belli olacak. Bu videomuzda oyunu kazanarak ikinci finalistin kim olacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk oyunu tahmin ettiğimiz gibi Batuhan kazandı ve Batuhan dörtlü finalin ilk finalisti olmayı başardı. İkinci final bileti için kalan 4 isim kıyasıya bir mücadele verecekler. Birinci oyunda Nefise beklediğimiz performansı gösteremezken Atakan düelloda o kadar oyun oynadıktan sonra yorgun olmasına rağmen çok iyi bir performans sergileyerek oyunu son sayıda kaybetti ve final bileti ellerinin arasından kayıp gitti. Atakan'ın bu oyunda da iyi bir performans sergileyeceğini düşünüyorum. Seda ve Nefise yine ortalama bir performans göstereceklerdir. Ancak Ogeday ve Atakan karşısında çok şansları yok gibi görünüyor. Sona kalan isimlerin Ogeday ve Atakan olacağını, bu ikiliden de ikinci final biletini almaya yakın ismin Ogeday olduğunu düşünüyorum. Ancak fragmanda Ogeday'ın parkurda dizini çarptığını ve bir sakatlık geçirdiğini görüyoruz. Eğer sakatlığı oyunda oynayamayacak kadar veya oyunu oynarken zorlanacak kadar ciddi ise bu durumda Atakan ikinci final biletini alan isim olacaktır. Fragmanda biraz canı yanıyor gibi görünüyor. Ancak ben ciddi bir durum olmadığını ve devam edeceğini düşünüyorum. Bu yüzden bu oyunu kazanmaya en yakın ismin Ogeday olduğunu düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce ikinci oyunu kazanarak final biletini alan ikinci isim kim olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.